Dünyada gerçekleşen krizlere ilk müdahale eden ekibi tanıyor musunuz? SOME, yani Siber Olaylara Müdahale Ekipleri. Geçtiğimiz saatlerde dünya genelini kapsayan bir Windows erişim problemi yaşandı. Birçok havayolu şirketi, oteller, bankalar işlem yapamadı. Türkiye de bu durumdan etkilendi. SOME böyle durumların kurtarıcısı. Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu konuya dair yerli yazılımın önemini vurguladı ve SOME için bu bir işaret fişeğidir ifadelerini kullandı. Şu an yedi bin dört yüz civarında personel çözüm için çalışıyor. SOME'ler siber olayları bertaraf etmede hayati düzeyde önemli yapılar. Türkiye'de birçok kamu ve özel sektör kurumu siber tehditlere karşı kendi SOME ekiplerini kuruyor. Başlıca görevse saldırıların kaynağını belirleyerek durdurmak. SOME, siber olaylara müdahale eden birçok ülkenin oluşturduğu bir ağa dahil olarak uluslararası işbirliği yapıyor. Hedeflenen ise küresel ölçekteki siber saldırılara karşı birlikte mücadele etmek.